YouTube hoş geldin. Subnautica'da artık sona yaklaştığımızı hissediyorum. Bugün derinlik modülünü yapıp kraliçeyi aramaya gitmeyi düşünüyorum.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased. Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Rivayete göre oyun bittiğinde ay şu, şu <laughs> kurban kesecek misin? <laughs> Vallahi ben bu oyunu aslında ilk girdiğimde çok beğenmemiştim. Yani öyle bir deneyim diye girdim. Sonra YouTube falan attım. YouTube'da izlendi. Her- herkes böyle öneriyor şunu yap bunu yap falan diye. Sonra dedim aa insanlar seviyor oynayayım bari falan. Sonra sarmaya başladı. Hikayesi falan. Sonra bir baktım oyunu bitirmeye uğraşıyorum. Bitecek inşallah. Çok az kaldı ama. Ay inanıyorum. Allah'tan beğenmiyorsun. YouTube'a da on bölüm attım. <laughs> Yok. on bölüm daha olmalı. sekiz falan. sekizi birazdan gelecek saat altıda. on, onuncu bölümde artık
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
onuncu bölümde artık bitiririm. onuncu bölüm final olur diye umuyorum. Vay canına sekiz olmuş. <laughs> Çok az değil mi? E ben nereye takacağım bunu? E bu bana yetecek mi ki?
dokuz yüz metre bana yetecek mi acaba ya? Emin olamadım şu an. on ikinci yaşam kozasının orada bir tane enkaz var. Enkazın içinde bir tane geliştirme istasyonu varmış. O geliştirme istasyonunu alırsak eğer derinlik modüllerini işte yükseltebiliyormuşuz. Anladığım kadarıyla böyle. Ama ilk önce bir yemek alayım. Su bana falan da yapmam lazım. Çünkü o önemli bir şeymiş. Ben şimdi fark ettim. O hiç böyle... Ayşenur. Aç ay oynamaz. Ye kardeşim yemeğini. Suyunu da iç. Heh. Su bana falan da yapmam lazım. Çünkü bayağı derinlere ineceğiz. Yaklaştık. Ay mantara çarpacağım diye kafamı eğiyorum. Aynen kardeşim. İşe yaradı. Of, her şeyi buldum. Bunu bulamadım ya. Ne arıyorsun? Neden işaretleyici kullanmıyorsun? Gittiğin yerleri yeri görmek için işaretleyiciyi koyabilirsin.
New blueprint acquired.
Ya bak kafayı yiyeceğim. Hoş geldin. Abi şey arıyorum ya. Ne o gel... Neydi şu salan şeyin ismi ya? Geliştirme istasyonunun son parçasını bulamadım ya. Kafayı yiyeceğim. YouTube'dan araya araya telef oldum. Bu ne? Şu biyomda bir yerdeymiş sanırım ama bulursam inşallah. Nerede benim şey? Doğukan Av takip etmiş. Teşekkürler takip için, hoş geldin. Oyunun sesi çok mu açık ya? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Aslında mantar ağaçlı yerlere bakarsan bulabilirsin. Ya YouTube'da bakayım oraya. YouTube'da da şurada bir tane enkaz varmış. O enkazın içinde diyor. Ama iki bin yirmi ikide. Bu ne? İki tanesini de gezersen çıkar. Dur gideyim şu mantarlı yere ya. Ne, ne tarafta kaldı o? Yön duygum şaştı şu tarafta.
Şu da birazdan patlayacak zaten. Ne oluyor? Ne oluyor? Müsaade edin iki dakika.
Welcome aboard, Captain.
Aracı bir tamir edeyim.
Detecting increased foreign bacteria levels in the water.
Ettim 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 tamam.
Performing a self-scan is advised.
Üst tarafım zaten bok gibi. Ben burada bayağı gezdim aslında Cyclops'u şey yaparken ama hiç görmedim. Ya da önemlisiz bir şeydir diye şey yapmadım ya. Deeper yakalayınca Seamot'a altmış vuruyor. Bu biyomda iki tane var. Şşş. Şşş. Ben hiç karşılaşmadım. Bu biyomda diyeyim. Bu, bi- bu biyomda iki tane var bölge olan. Bu mantar biyomunda demiyor musun? Yoksa şuralarda falan mı? Vallahi geçen bir tane karşılaştım, altıma sıçtım. Sesini duyunca hiç arkama bakmadan kaçtım ya. Hiç bulamayacağım gibime geliyor. İki tane mantar biyom var. Bu hangisi acaba? Bana da aynısı oldu. Sesinden zaten <laughs> tanıyorum artık. O kadar büyük kükrüyor ki diyorum. Aha bu diyorum. Tamam geldi. Bu ne? Bu zaten var ama. Tam o uzaylı adasının oralarda oldu ya. Bu da var be. Öf, öf ya.
Ben o yaratığı ölmüşüm. Bayağı sinir olmuştum bir ara. Gölgesini gördüm, bir durdurup <laughs> beş dakika soluklandım. Nasıl öldürdün, helal olsun ya. Ben asla, sadece bir tane o fok balığı gibi bir şey var ya, onu öldürdüm sadece subanla, o kadar. Başka hiçbir şey öldürmedim. Yeter artık, ağzına sıçtınız şu şeyin. Zaten bu son kullanışlarım artık. Şu derinliği yükseltirsem kraliçeyi aramaya gideceğim inşallah. Durdurma tüfeği bıçak. <laughs> İyiymiş ya. Sen de Simot olmadan gittin oraya. Ben kutuların üstüne zıplayarak gitmiştim. Aa, evet, sonradan ben gördüm mü kutuların üstünden zıplayıp da geçilebiliyormuş. Ben baktım, geçilmiyor sandım. Sonra gittim geri döndüm, o itme çekme aletini yaptım, sonra geri geldim falan. Şimdi başka bir şey olarak denk gelirse onu da halledersin. Ya şey, şu anki amacım şeye gitmek. Kraliçeye gitmek. Cyclops'un birinci derinlik modülünü yaptım. İkinci derinlik modülü için de sanırım bu geliştirme aleti gerekiyormuş. O yüzden arıyorum ya. Bir de şu şeye gideyim. Bir tane biyom var ya, böyle kırmızı otlar var. Oralarda var falan diyorlar. Oraya da bir bakacağım. Mavi tableti buldun mu? Yo. Bulmadım. İşte öyle gidiyorum. Allah'a emanet. Kafama göre takılıyorum. Onu nereden bulacağımızı da bilmiyorum. Ben Aurora'ya üç kere gittim. İlkinde GeForce Now'dan oynuyordum. Int gitti. İkinci sefer babam interneti geçti. <laughs> Aile sıkıntılı. Ya benim de başıma geldi o. Ben e, ilk bu base'i yaptım. Sonra biraz daha oynadım böyle bir, bir saat, bir buçuk saat falan. Seamot'u yapmıştım. Sonra elektrikler gitti. Sonra ben de o kafayla, artık hangi kafaylaysa Alt F dört attım çıktım. <laughs> Oyun kaydedilmiyormuş. Sonra öyle mal gibi tekrardan yaptım her şeyi. Bu ne? Bak şu şu biyomda bir tane şey varmış. Ee, enkaz. O enkazda da oluyor, oluyormuş. Böyle ama nasıl anlatayım şimdi onu? Dur bakayım, bizim evin oradakine bakayım. Evet, onu da yaşadım. Bir saat çöpe gitti. Çok kötü ya. Ondan sonra artık benim bilgisayar bir de dizüstü. Yani elektrikler gitse bile kapıyor, kaydediyorum da çıkıyorum. Şimdi konuştuk. Elektrik elektrik, kesin bak elektrikler gider.
Ne eksik peki? Amacı ne şu an? Şu anki amacım o şey işte. Geliştirme istasyonunu yapmak. Sonra Cyclops'a derinlik modülü yapmak. Gene ben dönüp dolaştım aynı yere mi geldim? Cyclops'a derinlik modülü yapıp ineceğim işte. Aslında gerek yok ona. Ama şu an şeyi dokuz yüz ya. Ee, maksimum inebileceği şey. Nasıl anlatamıyorum. O kraliçenin yerine işte. Çok alt aşağılarda değil mi o? Suba için ısıl güç üretici yapsan. Suba ile gidersin oraya. He, tamam o da olur. Peki bu Suba'nın derinlik modülünün ne kadar olması gerekiyor? Onu da sorayım. Evet, Suba'nın da lazım herhalde. Ben bir tane yaptım. Sanırım bin beş yüz mü? Dur bakacağım şimdi. Bin... Evet. Hemen bakıyoruz. Çok da uzaklaşmışız ya. Hmm, nikel. Nikel bulamadım herhalde. Hiç de bilmiyorum. Bir de sülfürle jetpack güçlendirmesi yapınca çok iyi oluyor. Tamam, sana gelişme şart oldu. Evet evet, bana şart zaten o. Nikel bulmam lazım. Yakut bulurum da. Güçlü çelik külçesi de vardı sanki bir tane ama kullandım mı acaba? Şunu şuraya park etmek o kadar zor ki. Sadece bana mı zor, siz de mi zorlanıyorsunuz? İlk kez tekte yaptım. Sülfür için Lost River'a inmen lazım. Ama ben Lost River falan bilmem. <laughs> Biraz salağa anlatır gibi anlatın. Gel, gel buraya. Ben hala böyle salak salak balık topluyorum. bin metreye çok çıkıyor nikel. yedi yüz bin metre arası tehlikeli bir yer. Oo. Onu demeyecektin işte. Onu demeyecektin. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Nasıl ineceğiz oraya? Mecbur Cyclops'la ineceğiz.
Aslında çok da tehlikeli yer değil. Bu çok karanlık aerojel toplanan yer var ya. Hı hı. Ben orada iniyorum. Hmm. Birkaç tane tarafta mı var biyom? Bana bir onun yerini tarif etsenize. İşte atıyorum, ne diyeyim? İşte yüzen adanın o tarafta. Bilmem ne adanın o tarafta falan gibi de ben de öyle gideyim. Yoksa YouTube'dan falan bakarsam şimdi gene çok zaman kaybı olacak. Taba bassana be. Benim hiçbir şeyim yok. Ben hala bunlarla duruyorum. İşaret. Evet. Map'i olması lazım. Cyclops için bir veya iki girişi var sanırım. Cyclops'a giderim. dokuz yüze kadar iniyor. Sonra şeyle giderim. Telse mesaj gelmedi. En son bunlar geldi. Zaten gelince de şey yapıyor. Kayıtlıyor ya. Ben bunu şeyi bulayım diye, enkazı bulayım diye açtım. Şimdi açtım. Ya buna da gittim ben. Bu tarafta bir tane vardı. Ona gittim. Baya ama mesaj gelmesinin sebebi şey olabilir. Bir dakika. En son şey patlıyordu da ben hiç bakmadım ona. Dur bakayım. Burası patlayacak birazdan da ben bayağıdır gelmiyorum buraya. Çalışıyor işte. Şu an çalışıyor. Ee, gelmedi yani. Gelmemiş. Ben bir tane de şeyi yapayım ya. Bizim base'e yapayım. Burası sıkıntılı biraz. Subnautica Lost River Entrance Map böyle yazarsa map'te bulabilirsin girişlerini ama bence gitmek için çok erken, fazla hızlı ilerlemeye çalışıyoruz gibi geldi. Evet, fazla hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Ben direkt bit şu an bitirmeye çalışıyorum ya, öyle diyeyim. Yani çünkü eee, nasıl diyeyim? Şu an zaten yapacak başka bir şeyim yok yani. O yüzden hem de ya ben direkt bitirmeye oynuyorum ya.
Geliştirme için modelleri yapmaya başlayabilirsen yapacak çok şey var aslında. Oyunun ortalama hikayesi otuz artı saat sürüyormuş. How Long to Beat'ten baktım. Evet evet, ben direkt hızlı hızlı yapıyorum. Her şeyi yapmıyorum. O yüzden zaten mesela bir şey yapıyorum. Sonra diyorum ki hmm, benim kraliçe çekmemden lazım. Atıyorum işte Cyclops daha derin. Aa, o zaman ne yapacağım? İşte derinlik modülünü bulacağım. Sonra gidiyorum işte derinlik modülünü bulmadığım için, tabii gezmediğim için. Sonra gidiyorum derinlik modülü falan arıyorum böyle bir yarım saat bir saat. Sonra buluyorum, geliyorum, onu yapıyorum falan filan böyle. Ben ısıl güç üreticisini ziyade verimlilik modülünü kullanıyorum. Suba'nın genelde lav bölgesi kullandığı için çok fayda sağlıyor bana. Bence de bu ısıl lazım ya. Mesela kıyanit ne? Hiç daha görmedim oyun boyunca. Açık bile yok. Bundan lazım. Hidroklorik asit. Dip mantarı, tuz çözeltisi. Allah'tan ki ben gittiğimde toplamışım ama yetmiyor. Şu an bağlı değil bence ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Ha, aa, oldu. Tamam. Şimdi ben bu dip mantarını direkt tek mi ekemiyor muyum?
Farming alien plants is a proven survival strategy. Craig McGill survived forty-seven months on a healthy, raw salad of live tree roaches and stank.
Hmm. Bunlar şimdi böyle büyüyebiliyor mu? Yoksa yanlış mı yaptım? Ha, bıçakla. Ee, tam oldu. Ölü bölgeye çıksana, çok komik şeyler var orada. Hmm, beni kandıramazsın. Biliyorum ne olduğunu. Gelip yiyormuş bizi. Şey, Leviant. Ay korktum. Artem takip etmiş, hoş geldin. Teşekkürler.
Ben buraya da gelmişim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın. Bakın ne var burada? Pil şarj cihazı var. Ben daha ilk kez buluyorum. Bir kere elektrikler yokken bulmuştum. Ama
New blueprint acquired.
sonra elektrikler gittiği için kayboldu. Şu an diğer maskeyi kullanabilirsin. Evet. Bu ne? E bunu bulduk zaten. Aha!
New blueprint acquired.
<laughs> Şaka gibi olay, görüyor musunuz ya? Of, bu ne ya? Dur şunu da taratayım. Lazım olur ileride. Bir dakika. Her şeyi yaptım gibi, selamlar. Valla ben bir saattir şey arıyorum. Geliştirme istasyonunu. Parçasını. Son parçasını böyle random girdiğim bir yerde buldum şansa. Ee, benim KitKat nerede? Ha, şurada.
thirty seconds.
Öleceksin gibi. Ya hayır, ben hiç ölmedim daha. Susuzluktan, açlıktan öldüm sadece. Nefessizlikten bir de. O kadar. Hiçbir şey. Ha, bir kere de Leviant saldırdığında ilk daha oyuna ilk açtığımda Leviant saldırmıştı, ölmüştüm. Mor mantarlı yer nerede? Bayağı ölmemiş. Hayır yani bir canavara ölmedim demek istedim. <laughs> Ben inandım şahsen. Bak geliyor arkamdan. Mor mantarlı yer neresi acaba? Burası mı? Yo. Ben gidiyorum ama vallahi bak karanlık bir de hiç de görmüyorum da. Benim monitör de çok karanlık. Aa bak buradan gidiliyor işte. Şey, kraliçe herhalde. Random ararken bak internetten küçük çukurlar oluyor. Hmm, buralar mı? Abi!
Erosion patterns on the land masses suspended here.
All systems online.
Ya bak siz bu şeyin poposu diyorsunuz ama ben burada Leviant beni burada ısırmıştı. Çukur var orada, inmen lazım. Tamam. Bak bak Leviant gelirse suçlu sizsiniz. Pakuton bak sensin.
Ay. Yok. <laughs> Yok değil. Doğru mu gidiyorum şu an ben be? Ha şurası. Ay ne kadar özürlüyüm ya. Ya sen beni nerelere götürüyorsun? <gasps> Abi ben buraya hiç gelmedim. Oha. Çok güzel. Ya. Deme öyle bak. Deme öyle, korkuyorum.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
İnmem. Geri çıkacağım şimdi.
Passing two hundred meters.
Abi amına koyayım senin oyun.
Oxygen efficiency greatly decreased.
A- Amına koyayım.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms.
Ya baksana şunlara.
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Aha.
Integrating new P D A data.
<gasps> Bu mu deniz ejderi?
Integrating new P D A data.
Ya siktirin lan. Vallahi bu. Geldi beni yemeye. Başka da yok herhalde. Ya abi. Abi beni. Abi ne oluyor bana şimdi? Orada şimdilik yeter bu kadar lityum ya. Ay varmış biliyormuşum, tamam. Tamam. Şimdi gidelim o zaman. Yerini öğrenmiş olduk. Lazım olunca gelirim artık buraya. Daha uzaklarda aramam. Bence Lost River'a Seamod'la girebilirsin çünkü e, Cyclops kullanması çok zor. He. Şey, e, peki bu Lost River'ın kaç metre derinliği diyeyim? Biz oraya ne için gidecektik? Nikel aramak için aynen. Yani benim çünkü Cyclops üç yüze kadar iniyor. O zaman Cyclops'a derinlik modülü yapmam lazım. O zaman bu yayını burada kapayım ben. Diğer yayın da artık e, Cyclops'un ay Cyclops diyorum hep. Seamod'un derinlik modüllerini yapıp şeye giderim. Lost River'a.
Oradan malzemeleri alırım. Sonra Seamoth'a, ay Suban'a falan derinlik yaparım. Cyclops'a yapmama gerek yoktu sanırım. Öyle mecbur yapacağız. Subana. Subana hatta iki tane mi yapmamız gerekiyor acaba? Kıyanit falan bulmam lazım. Onları bulacağım. Bak buna da nikel lazım. Kıyanit lazım. O zaman kıyanit, nikel falan arayacağız. Yine arayacağız yani bir şeyler. Mecbur. Evet. Burada YouTube'u kapamayacağım ya. Bu kadar uzun olabilir mi bilmiyorum. Ama neyse ben yine bir kapanış yapayım. YouTube teşekkürler izlediğiniz için. Bu bölüm çok bir şey yapamadık ama bunu belki bir tane yayınla birleştiririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, işte yorumlarda oyun hakkında şunu yap bunu yap falan diyorsanız belirtin. Çünkü ben çok oyun hakkında bilgim yok yani. Burada yayınlarda da bayağı e, sohbet ediyoruz işte arkadaşlarla. Gelmek isterseniz yayınları da beklerim. Açıklama kısmında link var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.